Arkadaşlar hepinize merhaba. 2025 yılının en iyi 15 yaz lastiğini birlikte inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Video sponsorumuz lastiksipariş.com'a çok teşekkür ediyorum. Siz değerli abone ve takipçilerim için de bir takım lastik aldığınızda bir takım çelik subap seti hediye olarak gönderilecek arkadaşlar. Böyle güzel bir anlaşma yaptık siz değerli takipçilerim için. Hediyenizi almak için ödeme adımında bulunan indirim koduna büyük harflerle ve Türkçe karakterlerle PaylaşıYorum yazmanız yeterli. Şimdi hemen videomuza geçelim. Test verilerini Otobilt'ten aldım ve 15 tane lastikle sınırlı. Neden böyle olduğunu da hemen söyleyeyim. Aslında 20 tane lastik var fakat sadece 15 tanesi Türkiye piyasasında bulabileceğiniz lastikler. Petlas ve Lassa yok. Neden yok? Çünkü bir önce yapılan testte 52 lastiğin ıslak ve kuru zemin performansları değerlendirilmişti. Petlas 24. sırada olduğu için, yani ilk 20'ye giremediği için ne yazık ki detaylı teste alınmadı. Umarım ilerleyen zamanlarda Lassa ve Petlas'ı da bu detaylı testlerde görürüz. İlk test verimiz kuru zemin frenleme testinde aracın hızı 100 kilometreden sıfıra kadar düşürülüyor. Bridgestone çok iyi performans gösteriyor. Falken, Michelin ve Yokohama bunu takip ediyor. Nexen ve Dunlop'un ise biraz daha geride kaldığını söyleyebiliriz. Kuru zemin yönlendirme testinde aracın ortalama hızı alınıyor. Goodyear, Hankook ve Bridgestone yine güzel performans gösterirken Maxxis ve Nexen biraz daha geride kalıyor. Islak zemin frenleme testinde aracın hızı 100 kilometreden sıfıra kadar düşürülüyor. Hankook, Kumho, Bridgestone yine güzel performans gösterirken özellikle Yokohama ve Pirelli'nin iyi performans gösteremediğini burada görüyoruz. Bu testte lastiklerin kalitesinin ne kadar önemli olduğunu göstermek için bir şeyin de altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Continental kuru zeminde 34 metrede, ıslak zeminde 44.2 metrede durmuş. Yani aradaki fark 9.6 metre. Goodyear ıslak zeminde 10.2 metre daha fazla bir fren mesafesine ihtiyaç duymuş. Bridgestone 10.5 metre. Falken'de bu değer 13.1, Yokohama'da ise 15.8. Yani iyi bir lastik hem kuru zeminde hem de ıslak zeminde iyi performans göstermeli ve aradaki fark çok fazla açılmamalı arkadaşlar. Islak zemin yönlendirme testinde aracın yine ortalama hızı alınıyor. Falken, Kumho, Bridgestone güzel performans gösterirken Yokohama, Dunlop ve Nexen biraz daha geride kalıyor. Islak zemin dairesel hareket testinde aracın yine tur zamanı alınıyor. Bridgestone, Hankook ve Goodyear iyi performans gösterirken Nexen, Laufenn, Yokohama yine iyi performans gösteremiyor. Gelelim suda kızaklama testine. Düz yolda suda kızaklamada Kumho, Continental, Dunlop iyi performans gösteriyor. Bridgestone ve Yokohama biraz daha kötü performans göstermiş.
Dairesel suda kızaklama testinde Dunlop, Continental ve Yokohama iyi performans gösteriyor. Nokian ve Laufenn biraz daha düşük performans gösteriyor. Lastikleri konfor olarak değerlendirdiğimizde ise 5 puan alan lastikler Dunlop, Falken, Continental, Michelin, Hankook, Pirelli, Nexen ve Laufenn oluyor. Gürültü seviyesinde lastiğin dış gürültü seviyesi ölçülüyor ve Goodyear çok iyi bir performans sunuyor. Özellikle ben de arkadaşlar incelemiş olduğum testlerde Goodyear'ın sessizlik anlamında çok iyi olduğunu görüyorum. Kumho bu testin en gürültülü lastiği oluyor. Yuvarlanma direncine geldiğimizde Continental, Nexen ve Toyo iyi performans gösterirken Yokohama iyi bir performans gösteremiyor. Öngörülen lastik ömrü testinde Goodyear, Michelin ve Continental'in iyi bir performans sunduğunu görüyoruz. Maxxis ve Pirelli'ye ise düşük bir ömür biçilmiş. 1000 kilometre başına maliyet testinde verileri euro olarak aldım arkadaşlar. Malum ekonomik sebeplerden dolayı Goodyear paranızın karşılığını en iyi veren lastik olurken Pirelli düşük ömrü ve fiyatıyla ne yazık ki büyük bir maliyetle satın alınmış olunuyor. 15. sırada Yokohama var. Kuru zeminde iyi performans gösterirken ıslak zeminde gerçekten kötü bir performans sergiliyor. 14. sırada Nokian var. Ülkemizde çok sevilen bir lastik fakat ıslak ve kuru zeminde ortalamanın altında bir performans gösteriyor sadece ve düşük ömürlü. Tek iyi olduğu yanlardan biri sessiz olması ne yazık ki. 13. sırada Laufen'i görüyoruz. Kuru zeminde ortalamanın altında bir performans sergilemiş. Islak zeminde de yine aynı performansı sergilemiş. Öne çıkan herhangi bir özelliği yok ne yazık ki. 12. sırada Nexen var. Kuru zeminde kötü performans sergilemiş. Islak zeminde nispeten biraz daha iyi performans sergilemiş. Sessiz ve yuvarlanma direnci düşük bir lastik. 11. sırada Pirelli var. Kuru zeminde iyi, ıslak zeminde ne yazık ki kötü performans sergilemiş ve düşük bir ömürle yüksek maliyetle karşınıza çıkmış. 10. sırada Maxxis var. Islak ve kuru zeminde ortalama bir performans sergilemiş. Sessiz bir lastik fakat kısa ömürlü. 9. sırada Dunlop var. Kuru zeminde en uzun fren mesafesini elde etmiş olmasına rağmen ıslak zeminde daha başarılı bir performans sergilemiş. 8. sırada Toyo var. Islak ve kuru zeminde ortalama bir performans sergilemiş. Sessiz bir lastik, önemli bir zayıflığı ise yok. 7. sırada Falken var. Islak ve kuru zeminde iyi performans göstermiş. Aynı zamanda sessiz bir lastik fakat lastik ömrü rakiplerinin gerisinde. 6. sırada Hankook var. Islak zeminde en iyi fren performansı sergilemiş. Kuru zeminde de yine iyi performans sergilemiş. Dengeli bir lastik. 5. sırada ıslak ve kuru zeminde iyi performans sergileyen, en iyi yuvarlanma direnciyle öne çıkan ve hiçbir değerlendirmede zayıflık göstermeyen Continental bulunuyor. 4. sırada Kumho var. Özellikle ıslak zeminde çok iyi performans göstermiş. En büyük dezavantajı ise gürültü seviyesi olmuş. 3. sırada Bridgestone var. Kuru zeminde en iyi fren mesafesini elde ederken ıslak zeminde de yine çok iyi performans sergilemiş. Ortalamanın altında bir gürültü seviyesi ve yuvarlanma direnci var. İkinci sırada Michelin var. Islak ve kuru zeminde Çok iyi performans gösterirken gürültü seviyesi biraz daha yüksek kalmış. Birinci sırada Goodyear var. Islak ve kuru zeminde çok iyi performans göstermiş. Çok sessiz bir lastik ve en uzun ömre sahip lastik olarak öne çıkmış. Umarım faydalı bir video olmuştur. Testler yayınlandıkça test serimiz de devam edecek arkadaşlar. Lastiksiparis.com'a da çok teşekkür ediyorum. Detaylı bilgiyi açıklama hanesinde bulabilirsiniz. Sorularınız varsa yoruma bırakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen.